Talep ve isteklerini dile getiren dilekçelerimizin imzasını kayıt altına almak için imza kampanyasını bugün Ulubey ilçemizde başlatmış oluyoruz. Bizlere katkı sağlayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fakat basın mensuplarımızı da burada görmüşken birkaç konuya da değinmek istiyorum. Bakınız, bir maden sahasının açılma söylemi Ulubey'i kaybettirmeye başladı. Geçen yıl Sarpdere Damarlı Karayolu platformu olarak başlatmış olduğumuz Sarpdere Damarlı Karayolu'ndaki çalışmaların Mayıs iki bin yirmi ikide devam etmesi gerekiyordu. Şu an almış olduğum duyum ve bilgiler doğrultusunda bu ihale sürecinin tamamlanmasının beklendiğini anlamaktayım ve anlamaktayız. Bugün eğer maden ihalesi gerçekleşirse Sarpdere Damarlı Karayolu'nun onarımının yapılacağı, sıcak asfaltın yapılacağı tehlikeye girmiştir. Bir söylenti dahi Ulubey'e kaybettirmeye başladı. Bugün bunu Ulubey Meydan'dan tüm Türkiye'ye söylemek ve haykırmak istiyorum. Ulubey halkı, eğer siz bugün sahip çıkmazsanız vatanınıza, yarın bir gün bir vatan daha bulamayacaksınız. Diğer bir konu, iki bin yüz kırk sekiz ton rezerv olduğu söyleniyor. Rezerv ne demek? Ayrıştırılması gereken toprak demek. Yani bu toprağı eleyecekler, bin kilogramda, yani bir tonda bir virgül sıfır nokta dört gram altın elde edilmesi planlanmaktadır. Bunun matematik hesabını yapınca en son yaklaşık kırk beş ton civarında devletimize kar kalıyor. Hadi biz bunun üzerine vergilerini de iki kat koyalım. doksan ton. Şimdi doksan ton altını biz Ziraat Odası Başkanımız yanımızda ilçe olarak sekiz yüz elli milyon doların üzerinde fındık ihracatı yapıyoruz. Zaten biz bunu beş yılda karşılıyoruz ki bunlar bu madeni on yıldan erken çıkartamayacaklar. Biz zaten fındıktan bunu fazlasıyla amorti ediyoruz. Buradaki maksat nedir? Buradaki maksat yabancı menşeli firmaların paravan şirketler aracılığıyla bizim zenginliğimizi alıp gidecekler ve bize kullanılmayacak bir toprak bırakacaklar. Bu toprak yaklaşık dört yüz beş yüz yılda kendine gelemeyecek. Ve bizim Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda elde edemedikleri bu toprakları zehirleyerekten bırakıp gidecekler. Buna Ulubey Meydanı'ndan on yedi Mayıs tarihinde dur dememiz lazım. O nedenle tüm Ulubey halkını, Altınordu'yu, Gölköy'ü, Gürgentepe'yi Ulubey Meydanı'na buraya bekliyoruz. Burada olmalarını istiyoruz.
Ve bizler biliyoruz ki, ve bizler biliyoruz ki haritalarını yayınladık. Herkes Google kullanıyor. Google'dan girin haritalardan. Ohtamış Şelalesi'nin çıktığı dereyi takip edin. Küpkaya Kanyonu'ndan, Kıran Yağmur'dan Melet Havzası'na gidiyor. Ey Altınordu, içtiğin suya siyanür karışacak. Zehirleneceksiniz yavaş yavaş. Bundan on on beş yıl önce Kabadüz'deki bir altın madeninin de havuzunun patlaması sonucunda yüksek oranda metaller sergilendi. Onlar kaçak oldu denildi, on gün su verilmedi. Ve yapılan numunelere rağmen, yine yüksek olmasına rağmen mecbur kalındı, verildi. Altınordu, Melet Havzası'ndan sen su içmezsen kaç gün dayanabilirsin? Dayanma şansın var mı? Bu suyu geçici farklı raporlarla bizlere yok bir şey, sıkıntı yok diyerekten içirecekler ve bizleri zehirleyecekler. Bugün Altınordu'nun buraya gelip buna dur demesi lazım. Bugün Ulubey'in tamamının buraya gelip dur demesi lazım. Bugün biz bu toprakları atalarımızdan emanet, çocuklarımıza devretmek için aldık. Ve biz bunu çocuklarımıza devredeceğiz. Bu vesileyle daha söylenecek çok şey var. Teknik konular zaten anlatılıyor. Ben halkın anlayacağı dilde şunu son kez söylemek istiyorum. Ulubey birlik ve beraberlik içerisinde buradan yüksek oranda bir ses veriyor ve biz on yedi Mayıs'tan önce bu işin durdurulacağına inanıyoruz. Böyle bir açıklama olursa biz bunu şölen havasına döndüreceğiz. Kutlama yapacağız. Eğer olmazsa tepkimizi dile getireceğiz. Ha oldu ki yirmi dört Mayıs'ta biz bu işi durdurmadık. Bırakacak mıyız bu vatanı? Asla. Hukuki süreçler başlayacak. Hukuki süreçler biter. Yine mi olmadı? Çanakkale'de dedem ne yaptıysa yeni mücadele başlar. Bu vatanı bizim bırakmaya niyetimiz asla asla yoktur. Bu noktada kamuoyuna sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Tüm Ulubey ve Ordu halkını on yedi Mayıs'ta Ulubey Meydanı'na bekliyorum.